Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı Hakkında Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin 6. Kısım 10. bölümünde yer alan Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ilişkin bölümü işleyeceğiz. Konumuza başlamadan önce şöyle belirteyim. Size kilit olacak kelimeleri sarıya boyadım. Yani bunları mutlaka dikkat etmelisiniz. O konuya ilişkin kilit kelimelerdir. Soru gelebileceğini düşündüğüm karışık yerleri kırmızıya boyadım. Onlara da dikkat edin lütfen. Önemli yerlerin altını çizdim. Mutlaka hani birkaç kere izleyin. Göz aşinalığınız olacak, kulak aşinalığınız olacak. Önemli yerleri kaçırmayacağınıza inanıyorum. Sınavlarda da buralardan soru çıkacağını düşünüyorum. Dikkatle dinlerseniz size yardımcı olacaktır. Madde 277'den başlıyor göreviyle arkadaşlar. Birinci fıkrada Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın görev ve yetkileri şunlardır diyor. A bendinde milli, manevi, tarihi, kültürel ve turistik değerleri araştırmak, geliştirmek, korumak, yaşatmak, değerlendirmek, yaymak, tanıtmak, benimsetmek ve bu suretle milli bütünlüğün güçlenmesine ve ekonomik gelişmeye katkıda bulunmak var. Burada kültürel ve turistik kelimeleri bizim için önemli. Dikkat edin lütfen. B bendinde kültür ve turizm konuları ile ilgili kamu kurum ve kuruluşlarını yönlendirmek, bu kuruluşlarla işbirliğinde bulunmak, yerel yönetimler, sivil toplum kuruluşları ve özel sektör ile iletişimi geliştirmek ve işbirliği yapmak, yerel yönetimler, kamu kurum ve kuruluşları tarafından veya kamu personeli desteklemek için kurulan dernekler ve aynı amaçlarla 22 Kasım 2001 tarihli ve 4721 sayılı Türk Medeni Kanunu'na göre kurulan vakıflar dışındaki asıl amacı kültür, sanat, turizm ve tanıtım faaliyeti olan dernek ve vakıflar ile özel tiyatrolar tarafından gerçekleştirilecek projelere nakdi yardımda bulunmak. C bendi tarihi ve kültürel varlıkları korumak. Ç bendi turizmi milli ekonominin verimli bir sektörü haline getirmek için yurdun turizme elverişli bütün imkanlarını değerlendirmek, geliştirmek ve pazarlamak. D bendi kültür ve turizm alanlarında her türlü yatırım, iletişim ve gelişim potansiyelini yönlendirmek. E bendi kültür ve turizm yatırımları ile ilgili taşınmazları temin etmek, gerektiğinde kamulaştırmak, bunların etüt, proje ve inşaatını yapmak, yaptırmak. F bendi Türkiye'nin turistik varlıklarını her alanda tanıtıcı faaliyetler ile her türlü imkan ve araçlardan faydalanarak kültür ve turizmle ilgili tanıtma hizmetlerini yürütmek. G bendi kanunlarla veya Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle verilen diğer görevleri yapmak.
Madde 278'de teşkilat işlenmiş arkadaşlar. Kültür ve Turizm Bakanlığı merkez, taşra ve yurt dışı teşkilatından oluşur. Üç şekilde yine çok basit bir şekilde. Madde 279'da bakanlığın hizmet birimleri açıklanmakta arkadaşlar. 17 tane hizmet birimi bulunuyor. Bu sayfada 8 tanesinin ismini görüyoruz. Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü, Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü, Kütüphaneler ve Yayınlar Genel Müdürlüğü, Telif Hakları Genel Müdürlüğü, Sinema Genel Müdürlüğü, Yatırım ve İşletmeler Genel Müdürlüğü, Araştırma ve Eğitim Genel Müdürlüğü, Tanıtma Genel Müdürlüğü. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hukuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Personel Genel Müdürlüğü, Bilgi Teknolojileri Genel Müdürlüğü, Teftiş Kurulu Başkanlığı, Strateji Geliştirme Başkanlığı, Avrupa Birliği ve Dış İlişkiler Dairesi Başkanlığı, Destek Hizmetleri Dairesi Başkanlığı, Basın ve Halkla İlişkiler Müşavirliği ve Özel Kalem Müdürlüğü. Mülgaları çıkarttık arkadaşlar, görüyorsunuz ve yeni düzenlemelerde eklenmiş hali, son hali bu şekildedir. Şimdi tek tek bu genel müdürlüklerimizi ve birimlerimizi tanıyalım arkadaşlar. Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü içinde bol bol sanat, müzik, resim ve heykel kelimeleri geçiyor. Kolaylıkla sorularda çıkartabileceksiniz arkadaşlar. Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkileri şunlardır. Klasik, çağdaş ve geleneksel sanat akımlarını takip ederek yurt içindeki sanat faaliyetlerinin milli kültür ve çağdaş anlayışına uygun olarak yürütülmesi ve yayılmasını, milletin bu yönden bilgi sahibi olmasını sağlamak. B bendi, resim ve heykel sanatları, görsel sanatlar ile geleneksel Türk süsleme sanatları koleksiyonlarını geliştirmek. C bendi, güzel sanatlara ilişkin çalışmaların sosyal ve kültürel gelişme bakımından verimli olması için tedbirler almak. Ç bendi, orkestralar, korolar, çalgı, ses ve halk oyunları toplulukları, resim ve heykel müzeleri ile müzik müzeleri kurulmasını teklif etmek ve bunlara ilişkin hizmetleri yürütmek. D bendi, diğer ülke sanatlarının yurt içinde tanıtılması amacıyla tedbirler almak. E bendi, bakan tarafından verilen diğer görevleri yapmak. Madde 281'de de Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkilerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Kültür varlıkları, kültürel, yine kolay kelimeler arkadaşlar. Sarıya boyadık. Kırmızı olan kısımlara ne olur biraz daha dikkat edin. Buralardan soru gelme olasılığı daha yüksek. A bendinde yurdumuzdaki korunması gerekli taşınır ve taşınmaz kültür varlıklarının arkeolojik araştırma ve kazılarla açığa çıkarılmasını, korunmasını, değerlendirilmesini ve tanıtılmasını sağlamak.
tahribini ve kaçırılmasını önleyici tedbirleri almak. B bendi, gerekli görülen yerlerde müzeler, röleve ve anıtlar müdürlükleri, restorasyon ve konservasyon laboratuvarları kurulmasını teklif etmek ve bunların idare ve ihtisas işlerini düzenlemek ve yürütmek, özel müzelerin kurulmasına rehberlik etmek, desteklemek ve belirli esaslar çerçevesinde bunları kontrol altında bulundurmak. C bendi, milli sınırlarımız dışında kalan korunması gerekli ata yadigarı taşınmaz kültür varlıklarını tespit etmek, karşılıklı kültürel anlaşmalar ve kültürel mübadele programları çerçevesinde bunların bakım ve onarımlarını sağlayıcı tedbirleri almak. Ç bendi, müzelerin geliştirilmesi, korunması, gerekli kültür varlıklarının bakımı ve restorasyonu konularında gerekli tedbirleri almak ve uygulamak. Devam ediyoruz yine. D bendi 21 Temmuz 1983 tarihli ve 2863 sayılı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu ile Kültür Varlıklarını Koruma Yüksek Kurulu ve Koruma Kurullarına verilen görevlerin yerine getirilmesini sağlamak amacıyla araştırma, inceleme, tespit, değerlendirme ve planlamaya yönelik hizmetleri yapmak veya yaptırmak. E bendi, Kültür Varlıklarını Koruma Yüksek Kurulu ve Koruma Kurulları kararlarının alınmasına ve uygulanmasına dair işlemlerin yürütülmesini ve koordinasyonunu sağlamak. F bendi, gerekli görülen yerlerde Kültür Varlıkları Koruma Kurulları ile büro müdürlükleri kurulmasını bakanlık makamına teklif etmek ve bunların idare ve ihtisas işlerini düzenlemek ve yürütmek. G bendi, her türlü imkan ve araçtan faydalanarak koruma kültürünün geliştirilmesini sağlamak, kültür yatırımları ve girişimlerinin belgelendirme işlemlerini ilgili birimlerin koordinasyonunda yürütmek, bunların faaliyetlerini denetlemek, kültür varlıklarının tahsis, restorasyon, restitüasyonları ile ilgili ihale ve kontrollük işlerini yapmak veya yaptırmak, yumuşak G bendi, bakan tarafından verilen diğer görevleri yapmak. 282. maddede Kütüphaneler ve Yayımlar Genel Müdürlüğü var. Kütüphane, eser, belge, kütüphanecilik kelimeleri sizin için ortak olacak. Bu kelimeleri gördüğünde de Kütüphaneler ve Yayımlar Genel Müdürlüğü'nü anlayacaksınız. Görev ve yetkileri nelermiş? A. Vatandaşların kütüphanelerden yararlanması için gerekli tedbirleri almak ve uygulamak, yeni kütüphaneler kurulmasını teklif etmek ve bunların idare ve ihtisas işlerini düzenlemek ve yürütmek. B bendi, ihtiyaç duyulan eserler ve belgeler ile bunların tasnifi, muhafazası ve halkın yararına sunulması için gerekli her türlü araç, gereç ve tesisi satın almak, yaptırmak veya başka yollarla sağlamak.
C bendi, kütüphane ve kütüphanecilik hizmetleriyle ilgili kural ve ilkelerle standartları belirlemek ve bunlara uygun hizmet üretimi için gerekli tedbirleri almak. Ç bendi, yurt içinde ve yurt dışında basılmış okuyucuya faydalı yayınları, Türk kültürü ile ilgili belgeleri ve diğer kütüphane malzemelerini temin etmek, kütüphanelerin koleksiyonlarını zenginleştirmek. D bendi, bilimsel ve sanatsal çalışma, araştırma ve çalışmaları kolaylaştırmak amacıyla elverişli bütün eserler ile belgelerin bir araya getirildiği kapsamlı bir merkez oluşturmak. E bendinde halkımızın geçmişteki her çeşit eserlerimizi kolaylıkla bulmasını ve onlardan faydalanmasını sağlamak. F bendi diğer kamu kurum ve kuruluşlarınca idare olunan kütüphanelerle birlikte gerçek ve tüzel kişiler tarafından kurulan umuma açık kütüphanelerin idari, ilmi ve teknik faaliyetlerinin düzenlenmesi, gerçekleştirilmesi ve geliştirilmesine yardımcı olmak ve rehberlik etmek. G bendi bakanlığın görevleriyle ilgili konularda bilgilerin değerlendirilmesi ve ilgili kuruluş ve birimlere ulaştırılması amacıyla dokümantasyon merkezi kurmak. Yumuşak bendi kültür ve turizm alanlarında mesleki eğitim için kaynak oluşturmak üzere ihtisas kütüphanesi ve dokümantasyon merkezi kurmak, yayın, araç ve gereç sağlamak ve üretmek. H bendi milli kültürümüzün yazılı belgelerini fikir, sanat ve edebi eserler ile turizm ve tanıtım amaçlı yayınlar hazırlatarak yayımlamak ve yayımlatmak. Devam ediyoruz. I bendi eski eserler ve müzelerle ilgili bilimsel faaliyetleri yansıtan yayınlar yapmak. İ bendi kültürümüzün gelişmesine iştirak sağlamak için yeni kültür eserleri vermeyi teşvik edici ve destekleyici tedbirleri almak. J bendi yayın danışma kurulları teşkil etmek. K bendi Milli Kütüphane'ye şahıslar ve kurumlar tarafından bağış suretiyle yapılacak kitap ve eşya yardımlarını kabul etmek, bunların ne şekilde kullanılacağı hakkında usul ve esasları belirlemek. L bendi Türkiye Radyo Televizyon Kurumu tarafından yayımlanan eserlerden milli tarih ve kültür bakımından önemli olanların çoğaltılmasını ve bir nüshasının Milli Kütüphane'de saklanmasını sağlamak. M bendi bakan tarafından verilen diğer görevleri yapmak. İkinci fıkrada da Milli Kütüphane'nin bünyesi içerisinde oluşturulan Bibliografya Merkezi'nin görev ve yetkileri bakanlıkça belirlenir.
Madde 283'te de Telif Hakları Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkilerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Telif Hakları Genel Müdürlüğü adı üstünde kilit kelimemiz telif olacak. Bir sonraki slaytta göreceğiz. Burada iki yeri kırmızı yaptım. Oraya daha dikkat ederseniz sizin için iyi olacaktır. Farklı bir cümle yapısı var. Hani sorularda, şıklarda kalıp kafa karıştırıcı olabilir arkadaşlar. A bendinde 5 Aralık 1951 tarihli ve 5846 sayılı Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu ile bakanlığa verilen görevleri yürütmek. B bendinde telif hakları alanının kamu yararına, ekonomik ve sosyal gelişmelere uygun olarak düzenlenmesi, korunması, geliştirilmesi ile fikir ve sanat eserlerinin desteklenmesi amacıyla stratejilerin belirlenmesine yönelik çalışmaları yapmak, uygulamak ve takip etmek. C bendi, bakanlığın telif haklarının korunması ve geliştirilmesine yönelik uluslararası kuruluşlarla işbirliği kapsamındaki faaliyetlerini yürütmek. Ç bendi, telif hakları ihlallerinin önlenmesi amacıyla gerekli tedbirleri almak, bu konuda ortaya çıkan uyuşmazlıkların çözümüne yönelik çalışmaları ilgili taraflarla birlikte yürütmek. Evet, burada kırmızı alana geldik ama hala kilit kelimemiz telif gördüğünüz üzere. D bendinde telif hakları alanında mevzuat hazırlık çalışmalarını yürütmek, uygulanacak idari ve hukuki tedbirlere ilişkin esasları belirlemek. E bendi telif haklarının korunmasına ilişkin çalışmalar kapsamında teknolojik gelişmelere uygun altyapıyı ilgili birimlerle işbirliği yaparak hazırlamak ve işletilmesini sağlamak. F bendi, dikkat edelim buna, kamu kurum ve kuruluşları, mahalli idareler, meslek birlikleri ve sivil toplum kuruluşlarıyla gerekli işbirliği ve koordinasyonu sağlamak, kimlerle işbirliği yapılabilir gibi böyle bir kelime oyunları çıkabilir arkadaşlar. G bendi, ihtiyaç halinde hizmet alımı yoluyla fikir ve sanat eserlerine ilişkin projeler ve işler yaptırmak. Nasıl hizmet alımı yolu burada dikkat çekici olabilir arkadaşlar. Yumuşak G bendi telif hakları alanında ulusal veya uluslararası bilimsel, kültürel, sanatsal ve sosyal amaçlı etkinlikleri düzenlemek veya desteklemek. H bendi bakan tarafından verilen diğer görevleri yapmak. Gelelim Sinema Genel Müdürlüğü'ne. Adı üstünde sinema ve film göreceğiz burada da kilit kelime olarak sarı arkadaşlar. Sinema Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkileri de şunlardır. 14 Temmuz 2004 tarihli ve 5224 sayılı sinema filmlerinin değerlendirilmesi ve sınıflandırılması ile desteklenmesi hakkında kanun ile bakanlığa verilen görevleri yürütmek. B bendinde sinema sektörüne ilişkin yatırım, destek ve tanıtım faaliyetlerini koordine etmek ve bu alandaki kültür mirasımızın gelecek kuşaklara aktarılmasını sağlamak.
C bendi, bakanlığın ulusal sinema sektörünün korunması, desteklenmesi ve geliştirilmesine yönelik uluslararası kuruluşlarla işbirliği faaliyetlerini yürütmek. Ç bendi, ulusal sinema eserlerinin yaygın olarak izleyiciye ulaştırılmasını sağlamak ve sanat bilincini yükseltme yönünde politikaların üretilmesi amacıyla çalışmalar yapmak, bu amaca hizmet eden projeleri desteklemek, nitelikli eser üretimini teşvik etmek. D bendi, ülke tanıtımına katkı sağlayacak yabancı film projelerini desteklemek. E bendi, bakanlık adına ulusal ve uluslararası festivaller, film haftaları, yarışmalar, gösterimler, seminer ve benzeri etkinlikler düzenlemek ya da düzenlenmesini sağlamak, maddi katkıda bulunmak ve bu etkinliklere ilişkin ödüller vermek. F bendinde müze, arşiv, kütüphane ve gözlemevi gibi birimler aracılığıyla sinematografik eserlerin paylaşılmasını ve korunmasını sağlamak ve bunları kamunun istifadesine sunmak. G bendine ve I bendine dikkat edelim arkadaşlar. Burada bakın kilit kelime medya oldu. Ulusal ve uluslararası düzeyde kamu ve özel medya kuruluşları ile sektörel ilişkileri geliştirecek faaliyetleri yürütmek, görev alanında bankalar, finans kuruluşları, meslek birlikleri, birlikler, dernekler, vakıflar ve diğer sivil toplum kuruluşlarıyla işbirliği yapmak. İşbirliği yapılacak kişiler sorulabilir. Yumuşak G bendinde sinema sektöründe mesleki standartlar ile çalışma koşullarını belirlemek ve bu esaslar doğrultusunda belgelendirme ve denetim faaliyetlerini yürütmek. H bendi sinema sektöründe yapım, dağıtım ve gösterime ilişkin eğitim programları hazırlamak, uygulamak ve uygulanmasını sağlamak, sinema filmleri ile görsel, işitsel yapımları üretenler ve dağıtanlar ile gösterimin yapıldığı alan ve mekanlara izin belgeleri vermek ve bu mekanları denetlemek. I bendi görev alanına giren konularda her türlü bilgi ve veriyi oluşturmak veya ilgili kurum ve kuruluşlardan toplamak, güncellemek ve dağıtmak, ulusal ve uluslararası kuruluşlarla bu konuda işbirliği yapmak, basılı veya elektronik yayınlar yapmak ve bu tür yayınları desteklemek. İ bendi bakan tarafından verilen diğer görevleri yapmak. Madde 285'te de Yatırım ve İşletmeler Genel Müdürlüğü'nün görev ve yetkileri var arkadaşlar. Burada Turizm Teşvik Kanunu ile ilgili, turizm kelimesi ile ilgili olan yerleri sarıya boyadım. Yatırım ve İşletmeler Genel Müdürlüğü'nde dikkatinizi çekecek. A bende ülkenin turizme tahsis edilebilecek kaynaklarını araştırmak, önceliklerini belirlemek, turizm sektöründe kullanılabilecek doğal kaynakların korunması ve değerlendirilmesi ile ilgili çalışmaları yürütmek, Bu konuyla ilgili olarak diğer kamu kurum ve kuruluşları ile özel kuruluşlarla işbirliği yapmak. B bendi, turizm talep ve türlerinde meydana gelen değişme ve gelişmelerle uyumlu turizm politikalarının oluşturulmasına ve yatırımların yönlendirilmesine elverişli her türlü araştırmaları yapmak ve yaptırmak, istatistik verilerini toplamak, değerlendirmek ve sektörün yararına sunmak. C bendi, 12 Mart 1982 tarihli ve 2634 sayılı Turizmi Teşvik Kanunu ile turizm bölge, alan ve merkezlerinin tespiti, ilanı ve bu yerlerin planları konusunda bakanlığa verilen görev ve yetkileri yürütmek. Ç bendinde tarihi, kültürel ve turistik potansiyellerin geliştirilerek sektörel kalkınma içinde kullanılması amacıyla sınırları Cumhurbaşkanı kararıyla belirlenmek üzere, bakın kimin kararıyla olduğu burada çıkabilir. Cumhurbaşkanı kararıyla dikkat edelim. Kültür ve turizm koruma ve gelişim bölgeleri oluşturmak, bu sınırlar dahilinde planlı gelişimi sağlamak için her ölçekte plan yapmak, yaptırmak, kültür ve turizm gelişim bölgelerine yatırımları yönlendirmek ve yatırım yapmak. D bendi, sektörün istifadesine sunulacak taşınmazların gerektiğinde kamulaştırma da dahil olmak üzere temini ile yatırımcılara tahsisi işlemlerini yürütmek. Bakın burada bir kilit kelimemiz yok. Baştan aşağı hani soru çıkabilecek bir D bendi var arkadaşlar. Buna dikkat edin. E bendinde kültür ve turizm alanında yerli ve yabancı yatırımcıları yönlendirmek. F bendinde kültür ve turizm sektöründe yatırım yapan kamu kurum ve kuruluşları ile özel sektörün altyapı ve üst yapı yatırımlarını sektörün tespit edilen öncelik ve ihtiyaçlarına göre yönlendirmek, yıllık yatırım programlarını hazırlamak, gerekli görülenlerin uygulamalarını yapmak veya yaptırmak. G bendine geldik arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bunu da Yatırım ve İşletmeler Genel Müdürlüğü'nün görevi olduğunu bilin. Farklı bir genel müdürlüğe verilebilir. Genel müdürlüğün görevleriyle ilgili konularda bilgilerin değerlendirilmesi ve ilgili kuruluşlar ve birimlere ulaştırılması amacıyla dokümantasyon merkezi kurmak. Yumuşak G, sektörün öncelik ve ihtiyaçlarına göre her türlü teşvik aracından yararlanmak suretiyle turistik yatırım ve işletmelerin daha verimli çalışmaların temini ile mevcutların kalitesinin yükseltilmesini sağlamak. H bendi, turizm, yatırım ve işletmelerinin belgelendirme işlemlerini yürütmek. I bendi, dünya turizm piyasasının gerekleri de dikkate alınarak belirlenen politika ve esaslara uygun olarak turizm işletmelerinin uygulayacakları fiyatların tanzim ve tasdik işlemlerini yürütmek.
İ bendi turizm işletmelerinin, turizm meslek kuruluşlarının faaliyetlerini denetlemek, denetim sonuçlarına göre bu işletme, kuruluş ve kişilerin ödüllendirme veya cezalandırma işlemlerini yürütmek. J bendi bu maddede belirtilen hizmetlerin yürütülmesi için ilgili kamu kuruluşlarıyla mahalli idareler, turizm meslek kuruluşları, üniversiteler, iktisadi devlet teşekkülleri ile kamu iktisadi kuruluşları ve bunların müesseseleri ve iştirakleri ile gerekli işbirliğini sağlamak. K bendi bakanlıktan belgesiz mahal ve tesislerde turistlerin karşılaştıkları sorunlarla ilgili olarak araştırma ve inceleme yapmak ve yaptırmak, bu amaçla ilgili kuruluşlardan yardım talep etmek. L bendi bakanlığın hizmetlerine bağlı olarak ihtiyaç duyduğu üst yapılar ile bakanlık birimlerinin yatırım programında bulunan yapı, tesis, büyük onarımlar ve bunlarla ilgili proje, keşif, ihale ve kontrollülük işleri ve kültür merkezlerine ilişkin yatırımların, girişimlerin belgelendirilmesine ve denetlenmesine yönelik işlemleri yapmak veya yaptırmak. Bakın burada turistler ve yatırım kelimesi var. K ve L bentlerinde dikkat ediyoruz. M ve N bentleri kültür merkezleri kelimeleri geçiyor ve önemli, bence buradan soru gelebilir. Bu maddelere daha dikkatli bakın. Kültür merkezlerinde milli kültürün tanıtılması çerçevesinde toplantılar, sergiler, kurslar, gösteriler, yarışmalar, sesli ve görüntülü programlar düzenlemek, okuma alışkanlığını ve fikri faaliyetleri geliştirici çalışmalar yapmak, hologram ve yerel etnografya galerileri açmak ve bu amaçla özel ve tüzel kişiliği haiz kurum ve kuruluşlarla ulusal ve uluslararası düzeyde işbirliği yapmak. N bendi il ve ilçelerdeki kültür merkezlerinin inşa, onarım, yönetim, işletme ve diğer mali işlerini yürütmek. O bendi bakan tarafından verilen diğer görevleri yapmak. İkinci fıkrada da Genel Müdürlük'te 375 sayılı kanun hükmünde kararnamenin ek 24. maddesi uyarınca kontrolör ve stajyer kontrolör istihdam edilebilir. Kontrolörlerin ve stajyer kontrolörlerin görevleri, çalışma usul ve esasları yönetmelikte belirlenir. Ek 24. madde olduğunu bilin arkadaşlar. Yönetmelikte belirlendiğini bilin ve neler istihdam edilebilir. İki tane bakın, kontrolör ve stajyer kontrolör, bunlara dikkat edin. Birinci bölümün sonuna geldik arkadaşlar. İkiye böldüm, video çok uzun olmasın diye. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Önemli yerleri açıklamaya çalıştık bu videomuzda. İkinci bölümde görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın.